Herkese merhaba. PlayStation Plus Kasım ayı oyunları açıklandı. Toplam 9 tane oyunumuz var ve hepsi birbirinden güzel. Gerçekten bu ay çok güzel oyunlar var arkadaşlar. Bakalım siz nasıl bulacaksınız. Bu oyunlar 18 Kasım Salı günü indirilebiliyor. 18 Kasım Salı oyunları kütüphanenize ekleyebilirsiniz ve oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoya geçiyorum. Geçmeden önce sizden rica ediyorum. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve değerli yorumlarınızı ekleyerek, yorumunuz yoksa yorumlardan selam göndererek bana destek verirseniz inanın çok mutlu olurum. Hadi bakalım, Razer'la PlayStation Plus oyunları başlıyor. GTA 5 yani Grand Theft Auto 5. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde GTA 6'nın çıkışı ertelendi. Yapımcı özür dilemek anlamında GTA 5'i PlayStation Plus'a vermiş gibi görünüyor. Rockstar Games'in en değerli ve en uzun soluklu açık dünya oyunlarından biri. Hatta o kadar uzun soluklu ki 2013 yılında PS3 döneminde çıkış yapan yapım ardından PlayStation 4'e ve o da yetmedi PlayStation 5'e çıkış yapmıştı. Eskiden her jenerasyona en az iki oyun çıkaran Rockstar ilk kez bu kadar uzun bir ara verdi. Bunun nedenlerinden biri de GTA Online içeriklerinin sürekli güncellenmesi ve aktif olarak oynanması diyebiliriz. GTA 6'nın çıkış tarihini beklerken böyle bir erteleme bizi üzdü. Haliyle Sony ve Rockstar akıllıca davranarak GTA 5'i oynamayan kimse kalmasın ve GTA 6'nın ön hazırlığı olsun diye oyunu bu ay ücretsiz olarak bizlere sunuyor. Biliyorsunuz PlayStation 4 versiyonuna geçiş sırasında yalnızca 3. şahıs kamerasıyla oynanabilen oyuna FPS 1. şahıs kamerası eklenmişti. PlayStation 5 sürümünde ise yepyeni grafikler bizlerle oldu. Daha akıcı kare sayısı, yüksek çözünürlük ve kaplamalar yeni nesil konsolumuza ayak uydurdu. GTA 5'i kütüphanemize ekliyoruz ve GTA 6'nın daha fazla ertelenmemesini diliyoruz. Pacific Drive. Birinci şahıs kamerasıyla oynanan bu hayatta kalma sürüş oyununda yasaklı bir bölgeden arabamızla kaçmaya çalışıyoruz. Bu zorlu yolu bitirebilmek için aracımızı modifiye edip geliştirebiliriz. Pacific Drive sıra dışı eğlenceli bir hayatta kalma sürüş oyunu. Still Wakes the Deep. Kuzey Denizi'nde hasarlı bir petrol sondaj platformunda mahsur kalıp zorlu hava koşullarında gizemli canavarlar tarafından takip edilirken kaçış yolunu bulmaya çalıştığımız psikolojik korku oyunu. Insurgency Sandstorm. Birinci şahıstan oynanan bu çok oyunculu taktiksel birinci şahıs nişancı oyunu Orta Doğu'da geçen iki grup arasında çatışmayı konu alıyor. Oyunun yapısı ve silahları benzer oyunlara göre daha gerçekçi ve etkili. O yüzden tek mermiyle dahi ölebilirsiniz. Birinci şahıstan oynanan FPS savaş oyunlarını seviyorsanız bu oyun tam size göre. Thank Goodness You Are Here. Çizgi film tarzı iki boyutlu görseller arasında hareket ettiğimiz ve çok amaçlı etkileşim kurabildiğimiz komedi macera oyunu. Efsanevi bulmaca oyunu Talos Principle'ın ilk oyunu beyin yakan bulmacalarıyla çok sevilmişti. Aradan geçen yıllar sonra gelen devam oyunu Talos Principle 2 bu mirası hem hikaye anlamında hem de mekanik anlamda daha da ileri taşıyor. Eğer Portal'daki gibi hem kaliteli bulmaca deneyimi hem de zekanızı zorlayacak bir hikaye istiyorsanız bu oyun sizi kesinlikle fazlasıyla tatmin edecek. Monster Jam Showdown. Dev tekerlekli kamyonet ve araçlarla taklalar attığımız, gösteriler yaptığımız eğlenceli ve renkli bir yarış oyunu. MotoGP 25. Her yıl yenisini görmeye alıştığımız serilerden birisi de MotoGP. Yeni sezonun takımları, sürücüleri, transferleri, motosikletleri ve yarışları elden geçirilmiş grafiklerle geri dönüyor. Kaliteli grafiklere sahip yapımda 20 tane pist, farklı kask ve kıyafetler ve birçok özelleştirmeler bulunuyor. Benim gibi motosiklet hastası kardeşlerime önerilir. Ayrıca Deluxe sahiplerine özel Tomb Raider Anniversary bedava. Siz bu ayki oyunları nasıl buldunuz? Sizin en çok beğendiğiniz oyun hangisi oldu? Onu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu arada abone olmayan kardeşlerim abone olarak yanımda olurlarsa harika olur. Bu arada beni Instagram'dan Konsolog TV olarak da takip edebilirsiniz. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.